Sen ne yapıyorsun burada? Ne yaptın? Oo, zıp zıp.
Bak bak. Abla yaptı.
Abla mı yaptı? Sonra ne yapıyorsun Elif? Gel ben de bakayım buralara, gel. Gel. Gel bana. Oo, Elif yoruldu, yoruldu. Ha?
Abla.
Susadı mı?
Abla vermedi. Abla
Ah, vermez anneciğim burada su. Evet, burada.
bir keresinde.
Ha?
Vermişti
Bir kese bir daha. İzin yok. Hadi zıpla. Burada da mı zıplamak oluyor? Hadi zıp zıp zıp. Sonra ay burada da bak dönüyor Elif.
Bineceğim de.
Bineceğim mi? Hadi gel. Gel gel. Burada ne oluyor? İçine mi giriyorsun bunu? Tamam, sen girme. Gel buradakilere baksana Elif. Kızım gel. Bakayım sana. Bak bu dönüyor mu? Ben döndürsem dönüyor. Aa, dönmüyor, duruyor. Merhabalar. Tık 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 tık. Merhabalar. Nasılsınız? Aa, Eray da geldi. Ben Eray'ı hiç görmedim. Ne oldu? Ne oldu? Orayı mı taşımak? Merhabalar. Gel. Oo, Eray. Gel. Bak ne var burada. Buraya gelin, buraya gelin. Eray, Elif. Elif buraya gel, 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 gel.
Ben burada şey yaptım.
Evet, ne yapıyorsun ondan? Yukarı çıkıyor değil mi kendisi?
Böyle ben böyle ben buraya çıktım siz yokken.
Evet, çıkmak oluyor.
Bir daha atlayayım.
Çık çık. Elif neredesin? Bu balina mı? Ya ben seni döndüreyim.
Ya o da bilmez.
Ay bindiler. Gel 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 gel. Gel bin, sen de bin. Evet. Hadi sen de ablanın arkasına bin bin. Bin. Evet, oradan bin. Evet.